Время наступает тяжелое. Что такое блокада? Старые партизаны знают хорошо.
Ne oluyor amına koyayım?
F B I böyle küçük şeylerle uğraşmaz. Bu gördüğünüz sahne F B I ile alakası olmayan bir şey. Vuruyorsun
Abi bu adam F B I ajanı değil ya. Değil değil. Değil abi F B I ajanı. Başla F B I ajanı filmlerindeki F B I sahnelerini F B I ajanı virgül e, filmlerdeki F B I sahnelerini izliyor. Hayır abi F B I değil, polis de değil.
Vuruyorsun kapıyı.
Değil abi.
Bunun kuralları var en az üç defa. F B I open the door. O kişiler hakkında, banka soygunları hakkında bilgi veriyor öteki kişilere. Tamamıyla gerçekçi. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi bu teknolojiyi kullanmıyoruz.
Değil.
F B I ajanı nasıl olunur? Herkese merhaba. Literat kanalına hoş geldiniz. Ben Erdal Kaya. Yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisliği olay yeri inceleme dedektifliğinden F B I'da istihbarat ve soruşturma seviyelerinde özel ajan olarak görevler yaptım ve aynı
Contracting agent falan da büyük ihtimalle bu. Yani F B I'nin kendi içinde değil ama F B I'ın görev verdiği tiplerden. Değil abi değil. F B I ajanı başka bir şey.
zamanda F B I'da
Değil abi, kendisi de söyler. F B I ajanı, bak şu şekilde sorun soruyor. F B I ajanlığı yaptın mı hiç? Sorun.
özel ajanlara silah
Polis de değil. County Sheriff'te oldum diyor. Bir daha söylesin bakayım.
polisine, eyalet polisi, ben Erdal Kaya, yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisliği olay yeri inceleme dedektifliğinden F B I'da istihbarat ve soruşturma seviyelerinde özel ajan olarak görevler yaptım ve aynı zamanda F B I'da özel ajanlara silah eğitmenliğini veren eğitmenlerden birisiydim. Ve şu anda Amerika'da Chicago, Illinois eyaletinin Chicago şehrinde yaşamaktayım.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şu an?
Bugün
Abi bir sorun, şu an ne yapıyor? Neden F B I ajanlığını bıraktı? F B I ajanlığı kaç bin dolar maaş verir? Bu soruları kendisine bir sorun. Kendisi istifa etti abi, terfi de alacaktı. Öyle mi? Allah Allah, neden yapmış böyle bir şeyi? Öyle mi olmuş? Hatta böyle veriyorlarmış abi, eyalet F B I genel müdürlüğünü veriyorlarmış, demiş ki sikerler, ben Twitch kanalı açacağım mı demiş.
sizlerle
Öyle mi olmuş? Sen anlayamazsın cevap. Tamam peki.
filmlerdeki ve dizilerdeki F B I sahnelerini izleyip onlarla ilgili birkaç yorum yapacağım.
Tamam.
What's the worst that could happen?
F B I, open the door! Open the door!
Filmi bilmiyorum. Arkadaşlar bana inandırıcı gelmiyor. Kusura bakmayın ya. Yani neyse. Peki. Ya siz öyle diyorsanız öyledir. Güvenlik şirketi var. Açığa alınmış. Neden? Sen kimsin ki? Yani dünya görmüş birisiyim. Neden abi? Üstünde F B I formalı resimli fotoları var. Ben de çekerim yarın. Yarın çekeyim abi. <laughs> Abi yanlış bilgileri okuma. Sen neden ilgili inanmıyorsun? Benim inanmama sebebim şu. Bir insan F B I ajanı olursa bunu bu kadar erken anlatamaz. Yani F B I ajanlığıyla ilgili tecrübelerini bu kadar erken halkla paylaşamaz. Belki bir süre sonra anlaşmasından ötürü konuşabilme özelliği açılabilir ama ya arkadaşlar sikindirik bir firmaya bile girseniz, tamam mı? N D A imzalıyor, imzalatıyorlar size. F B I'dan bahsediyoruz amına koyayım. Gerizekalı mısınız siz ya? Bu kadar mı salaksınız? C I A o ananın amı, git sikindirik bir tane firmaya gir yurt dışında. İmzalatıyorlar mı sana bakalım işten çıktıktan sonra kaç yıl boyunca işinle ilgili konuşamıyorsun? F B I'dan çıkar çıkmaz mı anlatabileceğin F B I hikayelerini? Yapma gözünü seveyim ya. Daşşak mı geçiyorsunuz arkadaşlar? Dün mü doğdunuz amına koyayım? Mümkün değil ya. Mümkün değil. Anlatamaz. Anlatamaz. Mümkün değil. Bana kimse aksini de iddia etmesin. Mümkün değil. Tamam. En az böyle bir dört beş yıl falan bir şey geçmesi lazım. Mümkün değil. Cidden F B I ajanı lordum. Twitch'te birkaç özel video sertifikalarını gösterdi. F B I töreni var gösterdi. F B I ajanlığı sonradan açıkladı. Hemen açıklamadı. F B I'likten çıktıktan sonra açıkladı. Ne zaman? Kaç yıl sonra? Officer gelin konuşalım bunları. Gelin konuşalım bunları. Ben bunları soracağım kendisine eğer gelirse. Nasıl F B I'lik hikayelerini anlatıyorsun? Anlatamaz abi. Anlatamaz. Mümkün değil. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar. Anlatamaz. Anlatamaz.
Oxy, guns. It's like Townie Christmas. Minimum federal sentencing, ten years.
Ya bu gördüğümüz sahne inanılmaz abartma. Bu gördüğümüz sahne F B I ile alakası olmayan bir şey söyleyeyim ben. O eve o şekilde bir F B I ajanı girmez. F B I open the door deyip kapıyı kilitip tek başına. Orada başka bir eleman da vardı. O artık o da F B I değildi herhalde. Başka bir eleman, departman elemanıydı. F B I open the door gerçek bir şey tabii. Bunu söylemek zorundayız. Yasalar çerçevesi, çerçevesi içerisinde söylemek zorundayız. Ben eğer senin kapına geliyorsam, hiçbir şey söylemeden direkt
Abi bir milyon tane bit attınız. Hangi birini okuyayım?
içeri giriyorsan, e sen bilmiyorsan benim kim olduğumu, ve sen kötü bir adamsan, silahlıysan, senin düşmanlarının geldiğini düşünebilirsin, bana ateş açabilirsin. Biz
Abi ajan dediği sıfır sıfır yedi değil işte, orada görev yapmış. Arkadaşlar F B I'da çalışan görevlilerin hepsine F B I agent denir. Yani Türkçedeki ajanla karşılığı aynı değil. F B I agent denir buna. Yani adı bu. F B I officer mı deniyor? Hayır, F B I agent. Hepsi F B I agent yani. Adı bu yani.
Biz sana kim olduğumuzu söylemekle mükellefiz. O yüzden ben
F B I memur mu diyeceğiz?
ne diyordum?
Ağlasun'da okuyoruz, üniversite öncesi geldi, seni göremedik. Dersteydik, çok üzüldük. Bir daha gelmeyi düşündüm. Düşünmüyorum amına koyayım. Nefes aldırtmadınız ya. Amına koyayım, Ağlasun'da hiçbir şey yok tabi. Ben gelince maymun gibi oldum. Herkes fıstık falan atıyorlardı en son.
Ben operasyonlara gittiğim zaman e, defalarca kapı önünde ya ilk giren kişilerden birisi oluyordum.
Gitmeyeceğim bir daha Ağlasun'a falan.
Vuruyorsun kapıyı. Bunun kuralları var. En az üç defa. F B I open the door diyebilirsin. Ben diyordum F B I
Adamın Instagram'a Instagram'a girebiliyoruz. Ben bugün giremiyordum. Amerikalı aynasız Instagram. Bakalım abi. Girdim. Ee, silah var. Olur. Silah olur. Eski günlerden bir kare sürekli şehir polisi, eyalet polisi kariyerinin paylaşımı yoğun isteklerini biraz da federal günleri paylaşalım. Okey. Okey. Bu herifi tanıyorum. Kimdi lan bu herif? Herif dedim. Yabancı zannettim. Aa. Vuruldum şu an. Doğru şeyi de o da Türktü. Video var mı abi video?
Video yapıyorum. Instagram'dan bir sürü mesajlar geldi. Los Angeles polisi on dört yaşında bir tane kızı maalesef yanlışlıkla öldürüyor bir olay esnasında. Polisler bir tane adam millete rastgele saldırıyor. Silahlı.
O herif de asker değil deme abi.
Komik. Anan gelip sıçıyor. Oğuz, anan gelip sıçıyor.
I search warrant, open the door. F B I warrant, open the door.
Anan geliyor sıçıyor odaya Oğuz.
F B I arrest warrant, open the door. Ne demek? F B I kapıyı aç. F B I arama emri var, aç kapıyı. F B I emrimiz var, aç kapıyı. Ya da F B I tutuklama emrimiz var, aç kapıyı. Duruma göre çalarsın kapıyı. Merhaba, konuşabilir miyiz? Telefon numaranızı alabilir miyiz? İşte şunu şu. Normal konuşma. İstemiyorsan konuşmaya gidiyorsun. Gireceksek içeri planlı ve takımlı.
Special Agent John Hartley, F B I. We met earlier.
Aren't you a little outside your jurisdiction?
I am. Good thing these guys aren't.
Wow. Hi, guys. Don't take your shoes off or anything.
Normalde F B I herhangi başka bir ülkede operasyon yapmıyor. Yapılırsa bunlar öteki devletin bilgileri çerçevesi içerisindedir. Çünkü gerçekten eğer
Bunlar SWAT değil mi? Bilmiyorum arkadaşlar. Ya Erlik mi başlattı özür dileği? Ya. Evet, Erlik başlatmış. Bir şey diyeceğim demek istemiyorum şu an. Bunu izle sonra ajan değildi abi. İzliyorum kardeşim. Bana bu F B I tecrübelerini... Sevgili Erdal Kaya, az önce yap... Kendine çok iyi bak. Ne oldu? Ne oldu? Aa, ses mi kapanmış? Ben ama özür diledim. Benim suçum yok. Bu mikrofon arada bir şey yapıyor. Temassızlık yapıyor bak. A- Alo. Bak. Temassızlık var. Ben diledim kardeşim. Ben denedim. Ben denedim. Evet, Reddit'e geçiyoruz. Yeteneksizler katılamaz demedin.
Güzel. Alfred, Mira, Lucy. Doğru, hepsi burada. Bravo. Ben özür diledim kanka <laughs> yani ben elimden geleni yaptım. Ben elimden geleni yaptım. Ee, lakin işte dediğim gibi bir şey oldu. Temassızlık oldu. Abi senin götte temassızlık olmasın zortlayıp duruyor. <laughs> Oğuz annen de burada zortluyor. Evet. Bu bakalım neymiş, bu komik bir video var.
Allah.
Ses ses pompa. Yarrağı yedik. Ses ses pompa. Yarrağı yedik. Ses ses pompa. Ses ses pompa.